Oh, bu ne heyecan, kanlar henüz dökülmüşken Milicim öldürmeye gitmiş. Nefesimi kesip atan biricik ölüm meleğim o benim. O Mili, kraliçem bir rüya gibi kurbanları çığırmaya başladığında İçeride ve dışarıda biricik manyağım o benim. O Mili, kanlar duvardan süzüldüklerinde ve cesetler yere düştüklerinde kalbim uçup gider.
Damla damla damla. Pat.
Milicim silahlarını ateşlediğinde suikastçı sevgilim onun sayesinde öldürmekten neşeli.
Bam bam bam.
Orarari, cehennemdeki onca iblisten bir tek ona düştüm ben, o Mili.
Bir tek ona düştüm ben.
Cidden bizi mi çekiyorsun lan sen?